Bu esnada gözümden perde kaldırıldı. Onları kabirlerinde, evlerinde oturdukları gibi oturur halde gördüm. Bazısının kabri ateşten kıpkırmızıydı. Bu sırada kendimi bazen İstanbul'da, bazen Bursa'da, bazen de hiç bilmediğim başka yerlerde görüyordum. Dergah burada ne kadar büyük orasını bilmiyoruz. Heybetli bir zat gelip elleriyle göğsümü yarıp öyle bıraktı. Sabah olunca hocam beni azarladı ve neredeyse evi yakacaktın. Bir daha böyle yapma. Uyanık ol, bu işini gizli tut buyurdu. Resulullah Efendimiz rüya gördüm. Edirne'deyiz, Debbağlar Mahallesi'ndeyiz. Efendim bu sokakta ne işimiz var bizim? Birazdan göreceksiniz. Efendim Muslihiddin Cerrahzade Hazretlerini anlatacağız size. Hayatından bahsedeceğiz. Muslihiddin Cerrahzade Hazretleri de kabri buralarda bir yerde. Yani dergahın bahçesinde olduğu rivayet ediliyor ama dergah burada ne kadar büyük, ne kadar geniş orasını bilmiyoruz. Daha önceki bölümlerde de zaten sizlere bahsetmiştik. Biz de burada onun hayatından size bahsedelim dedik. Birçok özelliklerini önceki bölümlerde anlattık. Şimdi yine bu dördüncü ve son bölümde bu Cerrahzade Hazretleri ile ilgili yine size bilgiler vereceğiz. Efendim kısaca tekrar etmekte fayda var. 1495 yılında doğmuş, 1575 yılında vefat etmiştir. Babasının yerine Şücaeddin Karamani Hazretleri'nin dergahında postnişinilik yapmıştır. Ondan sonra birçok ilim dalında kendini yetiştirmiştir. Fenni, akli ve ilmi konularda. Aynı zamanda efendim tasavvufa yönelmiştir. Babasının isteğiyle ilk başta kabul etmese de daha sonra o yola girmiştir ve çok talebe yetiştirmiştir. Yetiştirdiği talebelerin üzerinde etkisi ve tesiri çok yüksek olduğu söyleniyor. Efendim buralar, bu evler, bu caminin olduğu yer, buralar hep o mübareğin dergahı, camisi olduğu bilinmektedir. Tasavvufa meyledip işte zikir ve taatle meşgul olduğu vakitlerle ilgili bir anlatılan hatırası var. Onu nakledelim size. Babası onu Hacı Çelebi ismiyle meşhur olmuş büyük evliyanın huzuruna götürüp hizmetine verir. Orada onun hizmetinde bulunup fena denilen hallere kavuşur. Cerrahzade Hazretleri hocasının huzurunda meydana gelen hallerini de şöyle anlatır. Hocamın hizmetindeyken zikre ve kelime-i tevhid söylemeye devam ediyordum. Heybetli bir zat gelip elleriyle göğsümü yarıp öyle bıraktı. Sonra göğsüm eski haline döndü. Tekrar gelip iki taraftan da vücudumu yardı. Bu iş saatlerce sürdü. Bundan dolayı çok şiddetli acı ve ızdırap hissettim. Sonra tasavvufta fena denilen hal hasıl oldu. Sakinleşince hocama arz ettim. Çok sevindi. Bana Matluba, sevgiliye kavuştuğumu müjdeledi. Bundan sonra bana icazet verip babama gönderdi. Yine Cerrahzade Muslihiddin Hazretlerinin talebelerinden Osman Rumi anlatıyor. Bir gece mum yaktım ve odama getirip direğin üzerine koydum. İşime başladım, uyuyakalmışım. Mum bitmiş, ateşinden direk yanmış. Neredeyse odada yanmak üzereyken uyandım, ateşi söndürdüm. Allah-u Teala'ya şükrettim. Bu hali kimseyi bilmiyordu. Sabah olunca hocam Cerrahzade beni azarladı ve neredeyse evi yakacaktın. Bir daha böyle yapma, uyanık ol, bu işini gizli tut buyurdu. Yine efendim Muhittin Ahizade anlatıyor. Atik Medresesi'nde müderris idim. Yanıma bir derviş geldi. Sana bir müjdem var. Ancak ailemin nafakası yok. Bir şey vereceğini umarak geldim diyor. Neyi müjdeleyeceğini sordum. Rüstem Paşa'nın Hayrabolu'da yaptırdığı medresede müderris olacaksın dedim. Verdiğim habere inanmadı. Bir şey vermeden geri gönderecektim. Sonra haberin nereden çıktığını sordum. Şeyh Cerrahzade'nin sevenlerindenim. Sıkıntılarımı arz ettim. Bana Resulullah Efendimiz rüyada gördüm. Molla Muhittin Rüstem Paşa medresesine naklolacağını haber verdi. Bu haberi müjdele, umulur ki size yardım ederim buyurdu. Ben de onun emri olarak size geldim diyor. Ve efendim bunun üzerine bu da ona inanıyor ve bir şeyler veriyor. Eğer dediğin gibi olursa bazı zaruri ihtiyaçlarını gidermeye söz veriyorum diyor. Derviş yanından gittikten sonra ben tereddüt içindeyken tayin olduğuma dair bir mektup geldi, bir haber geldi ve gerçekten Hayrabolu'daki medreseye tayin oldum diyor o mübarek zat. Cerrahzade Muslihiddin Hazretlerinin bir kerametini de bu şekilde nakletmiş oluyor. Efendim sizlere burada Cerrahzade Muslihiddin veya Muslihiddin Cerrahzade Hazretlerinin Şeyh Şücaeddin Karamani Hazretleri Türbesi'nin arkasında ve camiden kalan minarenin önünde nakletmeye çalıştık. İnşallah vesile oluruz da buralar ihya olur, ayağa kalkar. Tekrar eski günlerindeki olması mümkün değil ama en azından aslına uygun bir şekilde yapılır. Bizler sizlere efendim gezmeye, dolaşmaya ve bu manevi sultanları anlatmaya devam ediyoruz ama lütfen sizler de buralara geldiğinizde bu mübarek zatları ziyaret edip bu mübarek zatların hayatına Fatiha okuyun ki buradaki insanlar ilgilendiğinizi görsünler ve efendim inşallah buranın tekrar ihya olmasına vesile olabiliriz. Bizleri de duada lütfen unutmayınız.
Değerli dostlar, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ihmal etmeyiniz. Bizler bunları daha çok kişilere yayılması için bu sizin yapacağınız, sizden istirham ettiğimiz bir vazife diyelim. Ve bu bölümü burada noktalayalım. Ben Mehmet Fatih Oruç, manevi sultanları, zengin yeraltı kaynaklarımızı gezmeye devam ediyoruz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Şimdilik Allah'a ısmarladık efendim. Bu zamana kadar yapmış olduğumuz videoların altına hep yazıyorsunuz. Bu güzel hizmete nasıl destek olabiliriz? Bizim de bu yemekte, bu aşta bir tuz da olsa katkımız olsun dediğinizi yorumlarınızda çok gördük. Buna istinaden bir katıl butonunu aktif hale getirdik. Ayrıca teşekkür butonu da aktif hale geldi. Artık bunu duyurmak gereği hissettik. Bu sebeple de bu videoyu sizlere çekiyoruz. Efendim, sizin de katkınız olması açısından böyle bir yola başvurduk. Katıla üye olanlara jenerikte isminden teşekkür ediyoruz. Özel video çekme imkanları var. Özel bir konu çekme imkanı var. Eğer siz de destek olmak isterseniz kanalımıza katıl abonesi olarak veyahut da efendim teşekkür ederek destek verebilirsiniz. Nice türbelerde, mübarek zatların hayatlarında, hikayelerde buluşmak üzere efendim.